Yasak.
Evet. Ama hiç uyan yok artık.
Koymuyor. 3 kuruş kazansın diye onu deliyor. Tam delemiyorsa gelen adamın cebine sıkıştırıyor birkaç kuruş.
Öyle.
Evet. Ya böyle bir ülke ayakta durabilir mi? He?
Maalesef.
Böyle bir ülkenin yarını olabilir mi? Böyle bir ülkenin tarihin önünde ben de varım deme hakkı olabilir mi? Haysiyeti olabilir mi? Ben yıllar önce bir laf dedim, çok ağır gelmişti. Türkiye'nin bir tane derdi var. Bir tane belası var. Namussuzluk. Tek eksiği var Türkiye'nin, namuslu adam. Aynı kanaatteyim. Ulan ne diye habire cami yapıyorsunuz? Ulan niye yapıyorsunuz bunları? Niye yapıyor? Bunları niye yaptığınızı biliyoruz. Ulan niye yapıyorsunuz? Niye namuslu adam yetiştirmek için kılınızı kıpırdatmıyorsunuz? Çünkü siz namuslu değilsiniz.
Da yazılacak.
Onların ne olduğunu Kur'an'dan okusanıza. Maun suresinden, Tevbe suresinden onların ne olduğunu Allah gösteriyor size. Niye yapıyorsunuz? Niye namuslu adam yetiştirmek için kılınız kıpırdamıyor? He?
Size soruyorum.
Namussuz adam açığı büyüdükçe veya namuslu adam açığı camilerin aralarını sıklaştırıyorlar. Ya bir milletin Allah belasını başka nasıl verir? He? Kimse kusura bakmasın. Ben mezarımın bu ülkede kalmasını istemiyorum. Gayet açık.
Bu manşetlere çıkacak bir söz. Ben mezarımın bu ülkede kalmasını istemiyorum.
Evet, çıksın. Hayır, istemiyorum.
Neden?
İşte bu anlattıklarımda. Tevbe suresinin, Maun suresinin lanetlediği binalardan bir takım adamların bağırmalarını dinleyerek ruhumu muazzep etmek istemiyorum.
Oo, evet. Çünkü artık iş sizin o yazdığınız kitap gibi Allah'la aldatmanın da fersah fersah ötesine geçti.
Şimdi bakın, dünyada işte yolsuzlukta, üç kağıtta, düzenbazlıkta 15-14'lerden indik, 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 indik. Üçüncü sıraya geldik bilmem. Bir numarayız. Bir numarayız.
Bir numarayız.